Satınca.
Selam.
Merhaba. Ne haber? Ne oldu?
Kötü oldu ya.
Paketlendik ya biz.
Öyle mi? Gidip bir satışa gidelim artık. Belki götümüzü falan.
Haberiniz olsun, mavi bir sıvı görürseniz girmeyin abi. Basmayın.
Mavi bir sıvı mı?
Aynen.
Suya basıp mı öldünüz ya?
Ben öyle öldüm.
Ben
Bizi
Emircan kendini feda etti denemek için de.
Etrafınızda kırmızı bir şey vardı ama. Yine ölecektiniz.
satış dükkanına
Beni başka bir şey öldürdü ya.
gidelim.
Yaratık yedi.
En kötü götümüzü satar kurtarırız. Hadi.
<laughs>
Öyle oluyorsa iyi.
Abi
Gidiyorum o zaman.
Ya günümüz kalmamış lan.
190
Allah, ben o riski almaya razıyım şu an, hadi. Gidek. Gün yok zaten. Her türlü şu an
Mesela gün yokken gitmezsek ne oluyor satış yerine?
direkt kaybediyorsun.
otopilot devreye giriyor. Bizi uzay boşluğunda bırakıyor diye biliyorum.
<laughs>
Abi 108 artı Furkan'ın götü.
<laughs> Allah 121'e metar ya umarım. Yani o kadar da ucuza gitmeyeyim ya.
Belki bu 100 ediyordur ya fiyatı bilinmeyen.
Bakayım.
Bir bak bakayım.
Bir bakayım.
Arkadan bir baksanıza. Bak bir de sallayayım şöyle.
Kanka.
Kanka benimkini de katarsak olur ya.
Öyle mi?
Çok kurtarmaz gibi geldi bana ama neyse bakalım.
O kadar gurur mu ya?
Alıyorum.
Bu ses ne ya?
Onu bir tek başına versene.
Niye? Fiyatını öğrenmek için mi?
He. 50 şişe ha. He, bunu eve soktuğum için.
Lan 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 ya.
Aa lan, flash'ı niye patlattın?
Bir şey patladı.
Ne oldu?
Flash.
<laughs> Abi elimde eşya vardı, yanlışlıkla sol klik yaptım.
<laughs> Ya.
Flash bomba vardı da patlatmış. Neyse, sorun değil. Bunu almayacak gibi bu ya.
Götümde patladı valla. Nasıl almayacak ya?
Her şeyi mi satmamız lazım acaba?
Açtı.
Alsın gitsin. Ağzına tükür, bu ne? Bir şey geliyor.
Aldı.
Ne kadar?
Kaça saydı onu?
Para vermedi. 80'miş.
80.
Kurtarmayacak ha.
Yetmedi abi.
Neyse, her şeyi satalım.
Lockpick'i falan koyayım mı?
Koy bakayım, ben de feneri koyacağım.
Bence koy.
Feneri de koydum. Her şeyi koy.
Amına koyayım.
Var mı? Beni de birisi kucaklasın. Oraya götümü diye satsın.
Lan donumu da satıyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Kaç oradan.
Bu ne abi ya? Aha. Oh!
Ah.
90 yap.
Dur. <laughs> Donumu da vereceğim.
Ulan flashlight'la lockpick sıfırdı ya.
Ananı avradını.
Hey.
50 lira eksikmiş ya.
Evet abi. Götümüzü <laughs> kabul etmedi.
Buranın etrafında bir şey var mıdır acaba böyle satabileceğimiz?
Benim patlattığım şey ne kadardı acaba?
Adayı... <gasps> Aa! Şşt! Şşt, delik buldum. Delik buldum.
<laughs> Aktaş kendini veriyor.
Şşt! Şey buldum. Delik var, delik. Göt deliğim.
Nerede?
<laughs> Ne? Yok. Yok, yok burada. <laughs> Aa!
Oğlum ne oldu? Emircan gitti.
Ne gitti?
Oğlum biri suya düştü.
Virüs.
Suya düştü. <laughs> Aa, log buldum lan. Atlamadım mı buradaki boruya?
Benim göt dediğim çok geniş bir
Aa! <laughs> Lan birisi mi öldürüyor yoksa atlayamadılar mı anlamadım.
Allah kepazeleri ya.
Kanka. <laughs> Kanka bunlar tutturamadı mı, ne oldu? Hiç mi bir şey yok ya satabileceğimiz? 50 lira lazım ya. Ben burada...
Geri nasıl geleceksin?
Ah shit. Nasıl yapacağız? Şöyle parkur. Kanka ben boku yedim.
Tam karşıya attı şimdi.
Ha.
Ha, tam buradan gidebilirsin ya.
Uf.
Nice.
Kanka böyle bir bakalım, böyle bir belki bir yer daha falan vardır. Yani şu an hala oyun bitmiş değil. Bu ikisi öldü ama taş maş bir şeyler yok mudur buralarda? Ne var lan burada? Bu ne ya?
Bence bir şey yok ya.
Aa kanka duvardan aşağı gidilmiyor bak. Boşluğa düşün.
Düşüyordum.
Ben düşemiyorum. Aa! Aa!
Allah belanı vermesin. <laughs> Kafanıza tüküreyim.
Kim öldü lan?
Acaba canavar önünde dursak para sayar mıydı yani?
Gidiyorum, kendimi satmaya gidiyorum.
He?
O bizi de alsaydı para verir miydi bizi kendimize?
<laughs> Niye soruluyor ki?
Sıfır mı sayacaktı bize?
Bilmiyorum ki. Lockpick'e falan sıfır saydım.
Oğlum Lockpick'e sıfır sayan bize neler yapmaz neler.
DONUMU da vereceğim.
Ekrana bakmıyorum.
Param yok desene.
Saymadı.
Hayda.
Ya o kovanları nasıl vermez, atmaz ya.
Bakalım belki kurtarırız. Belki bizi acırlar.
Belkisi yok. Uzaya atıyor şimdi bizi bak abi.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Sıkış. Kanka sıkış.
Saklan saklan.
Welcome to our disciplinary process.
Yine disiplin cezası yedik. Aa. Yine disiplin cezası yedik ya. Bu şirket kaç kişiyi daha öldürecek diyorum ben size.
<laughs> 20
Bu şirket bizi sikiyor.
Yetmedi mi bu zulüm?
Welcome to your first day.
21 kez ölmüşüm.
Hadi isyan.
Ha?
Bende kaç yazıyordu lan?
Yetmedi mi bu zulüm?
<laughs> Sen çok talihsiz ya.
Götümü de vereceğim. Başlıyoruz mu?
Dur. Götümü de vereceğim ha.
Oldu bizi şirket, bir daha başladık.
Demek ki saklamanın da bir manası yokmuş gibi ha ürünlere.
İndireyim mi yine gemiye?
İndir indir. Geldim ben.
Shit. Bir de ürünleri komple satmayı denesek.
Saklamanın manası
Mesela kuota mesela 300 yapsak mesela. Diğer kuotaya sayacak.
vardı.
Dener. Aha burası sisli diyor.
O canavar içeri girmese çok iyi stoklamıştık.
Bence çok malzememiz var diye geldi o canavar. Arı var solda. Dikkat.
Var mı?
Kovan yok.
Şurası bataklık. Dikkat edin.
Evet.
Lan bak gitme oraya, gitme.
Aa battım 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 battım.
Oraya.
Rengini göremiyorum ki ben de.
Lan lan. Sağda da var batak.
O gölge ya.
Yo, battım ben ya.
Bak. Bak.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sol mu sağ mı? Ben sağcıyım abi. Sağdan gidelim.
El feneri bir şey alsaydık.
Osman.
Bunun sanki.
Hayır.
Lan hani sağcıydın? Neredesin?
Üst kata baktım. Üst kat temiz. Kanka çok koşma çok. Gel bir de karşı tarafa bakalım.
Boruyu bir sökerim ki. Neredesin?
Sağ tarafa gidiyordum yine. Bu ne lan? Aa vana. Falan.
Kanka bu vanayı çevirmek için bir şey almak lazım herhalde.
Aa depo. Burada da loot yoksa ne diyeyim. Kanka çok karanlık lan bura. Sessiz.
Hiçbir şey yok mu bu kadar rafın içinde?
Fenerimiz yok ki, göremiyor ki. Kanka şu merdiven var. Aktaş.
Neredesin? Hah.
Gel.
Oha, bunu nasıl gördün lan? Oha.
Buraya bir fenerimiz olsa var ya. Aa kanka ışık açıldı lan. Kanka şuraya bak.
Işık açıktı zaten. Gördüm gördüm. Aha. Osman.
Aha Aktaş.
Ses ses. Hello.
Nerede la bunlar?
Lan.
Oğlum araba motoru bulduk lan.
Motor olmuş. Motor 70 liraydı ya.
Araba motoru mu bulmuş?
Ha.
Cannot pull wave diyor.
Siz neredesiniz?
Furkan buraya gel Furkan.
Çıktınız?
Niye?
Furkan arkaya dön. Bak bunlar bizim geldiğimiz yerden, dur onları bir alayım geleyim.
Evet evet onu diyorum ya.
Bana bana lazım bana.
Aa Furkan.
Ha.
Aha üstteler. Siz misiniz lan o?
Evet.
Ha.
Aa.
Aa, altımızdalar.
Oğlum.
Bir şey buldum, bu ne?
Aşağıdalar.
Aha anahtar buldum.
Gel, solda merdiven var.
Anahtar buldum.
Nasıl buldunuz ya? Biz hiçbir şey göremedik orada.
Kilitli kapı var mıydı? Kilitli kapı var mıydı?
Ne kapı var mıydı?
Kilitli.
Kilitli kapı.
Bilmiyorum ki.
O ne?
Metal sheet buldum. 14 lira ediyor.
Bura bayağı aydınlık.
Gidelim mi?
Kilitli kapı var burada ama büyük kapı ya.
Açalım, nerede?
Terminalle açılıyor ya.
Buradan aşağı indiniz mi?
Biraz.
İndik.
Aa!
Abi ses.
<laughs> Öldü.
Gitti. <laughs> Abi yaratık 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 karşıda.
Bir şey geldi, bir şey geldi.
Karşıda. Oraya gitmeyin gitmeyin.
Ha.
Yok.
Sol tarafta ya. Sol tarafta.
Abi erkekliğin %90'ı siktir et gidelim.
Gel gel.
Yok yok. Gidelim gidelim.
Osman gel
Neredesiniz?
Gidelim, çıkalım çıkalım.
şuraya gideceğim. Bak şurada parkur var. Gelme gelme gelme.
Niye?
Hiçbir yere gitmiyor.
<laughs>
Ya nereden geldiniz buraya?
Buradan mı?
Buradan değil ya.
Hadi çıkalım beyler.
Sol.
Geç oldu.
Tam soldan gelin şöyle. Buradan aşağıya.
Nereden göremedim.
Buradan nereye aşağıya oğlum?
Tamam atla burada. Neredesiniz lan?
Kayboldum.
Dur sesim sesim.
Ben bir...
Arkandayım ben.
Tam doğru gidiyorsunuz, doğru, devam.
Tamam.
Buraya şuradan geldik galiba.
Arkama bir de bakmam. Koş.
Kapat kapıyı, kapat.
Ignorladı beni. Osman hayatta mısın?
Hayattayım da örümcek nerede?
Ha. Tamam gel, gitti gitti gel.
Kendinize iyi bakın. Oh geldiniz mi? Bende motor.
Kaldı mı acaba?
Yok yok. Yok.
Oğlum siz bunu buraya koymakla ne akıllılık etmişsiniz öyle.
Harbiden var ya.
Nereydi?
Ha bataklık bataklık bataklık.
Uy,
Enerjim bitti.
Bana da bir şey oldu. Geldi mi?
Geldim. 30 mu?
Koca motor nasıl 30 ya?
Kaç yaptı?
Büyük engine mi?
Şişeler bile daha çok para ediyor. Şaka mı bu?
Oha.
Yine 120 gold falan yaptık yani.
Harbiden. Şaka gibi.
Furkan dayı öldü.
Ah be abi. Mallığa öldüm. Neye öleceğim? Shit.
Aha bunlar ne?
Ben buldum. Laga luga şeyler. Oğlum cam şişe 32, motor 28.
Ah.